Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ben iki tane video atacağım. Bu arada e, inşallah onlar bizi.
Çünkü az önce kendi kendine videoyu kapattı.
Evet. Çok doğru söyledin Gülce. Tebrikler. Ben evimi e, tahtadan yapacağım. Sonra yanına güvenlikli bir kale inşa edeceğim. Orada da bir ganimet yapacak. Şöyle.
Kaya inşa edecek de inşallah güzel bloklarla inşa eder.
Tamam, şu an evimi yapıyorum da. Bunu nasıl becerdim ha?
<laughs> Bu arada Yusuf birazcık küfür kullanıyor.
Yok, hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Gülce yalan söylüyor.
Yalan söylemiyor.
Sinirlendiğim.
Az önce video...
Sinirlendiğim. Ya Gülce
<laughs>
Gülce arkadaşlar, Gülce yalan söylüyor. Ben sadece sinirlendiğimde ağzımdan kaçıyor. Gülce yalancı yani şu an.
Yalancı değil.
Ya Gülce! Bak gıdıklarım.
<laughs> Dur doğruları söyleyeceğim.
Valla valla fena.
Dur doğruları söyleyeceğim. Doğruları söyleyeceğim.
Doğru. Sinirlendiğimde söylüyorum ben. Yalansın.
Bu arada arkadaşlar az önce video e, çek, çekmediği halde az önce hiç video çekmedi. Sonra video çekmek aklına geldi kanalımı görünce.
Evet. Evet. Evet, ben Minecraft videosu çekmek aklıma geldi. Bir tane çekmiştim.
Sonra
Abimin kanalı vardı. Ee, yanlışlıkla abimin kanalı, abimin hesabına kanal açmışım. Oraya atmışım videoyu. Oradaki abonelere tekrardan sesleniyorum.
sonra
Eğer bu videoyu karşınıza gelirse buraya abone olun.
sonra böyle, böyle e, oyun oynarken küfürler falan.
Sinirlendiğimde Gülce bak.
<laughs>
Hop. Allah.
Yusuf'un ter, tersi de bir kötü oluyor yani.
Vallahi beni ters ettirmeyin. Vallahi çok kötü laflar atar.
Ya bu arada arkadaşlar ters ter,
Bu arada arkadaşlar benim kanalıma abone olup like atıp videomuza yorum yapmazsanız sizde de o küfürlerden biri girebilir. Haberiniz olsun.
ters ne derseniz yani sinirlenmek.
<gasps> Neyse arkadaşlar biz
Yani onu da bilmeyen arkadaşlar varsa yok artık.
Gülce ben konumu niye açtım Allah'ımı seviyorsam ya, asansör mü yapıyorum? Oo, aklıma fikir geldi.
Ne?
Evi evin bir katını yapıp üstüne güvenlikli kaleyi inşa edeceğim.
Güzel fikir.
Ama işte bu yüzden koordinatlar çok işime yarayacak burada. Gülce mesela bir, bir sırada iki tane sayı söyleyeceğim. Bunları beyninde tutacağım, tamam mı?
Hı hı.
Şöyle bu platform uygun mu sence Gülce? Bir bak bakalım.
Uygun bence.
Şöyle tavanlama bakalım. Şuraya kırak.
Bence güzel.
Şu, şöyle nasıl duruyor?
Bence güzel.
Tamam, normal bir sıradan bir ev gibi gözüksün buraya o zaman. Ben odun alayım. Şöyle güzel gözüksün.
Bu arada Yusuf bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sen bana iki tane e, harf söyle, ay, iki tane kelime söylemeyecek miydin?
Söyleyecektim ama sonra.
He tamam.
Evet arkadaşlar, evimi bu kadar büyük yapacağım. Değil. Şakaydı. Gülce senin A P K'n yüklendi mi?
Ar- Arkadaşlar şu anda Yusuf'un değişik.
Gülce senin A P K'n yüklendi mi? Aha vallahi yükleniyor.
Ben ne bileyim. Ne? <laughs>
Lan çok az, üç dakika. Arkadaşlar alt, video altıncı dakikaya girdiğinde Gülce'nin A P K yüklenecek galiba. Nasıl?
Evet arkadaşlar.
Ulan sıfır dakika sıfır saniye duruyor. Bu nasıl oldu abi?
Arkadaşlar bu, bu arada karakterin büyük büyük bir ortamı küçük mü derseniz küçük.
C C. Evet küçük. Nasıl yapmayı da biliyorum ben.
Saçları da pembiş.
Evet. Gülce ee, sıfır saniye diyor ama hala yükleme diyor. Bu nasıl şeydir, tarayıcıdır?
Sıfır saniye ne alaka? Sıfır saniye diye bir şey yok.
Sen sıfır salis bile var.
<laughs>
Salis diye bir sayı var bu arada. Salis saniyeden önce gelir, saniye saniyeden sonra da dakika gelir, dakikadan sonra da saat gelir, daki saatten sonra da gün gelir, günden sonra hafta gelir, hafta gelir, haftadan sonra ay gelir, aydan sonra mevsim gelir, mevsimden sonra yıl gelir. Bunu hiç unutmuyorsun.
Arkadaşlar yine Yusuf'un deli kelimelerini <laughs> gördünüz. Hep böyle deli kelimeler söylüyor ve beni çıldırtıyor.
Kesin ha, kesin kesin. <laughs> Yapma, yapma bak şurada iki video çekektik, burnumuzdan getirdin ya. Yüklenmiş mi? Yo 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 yüklenmemiş.
Bakıyorum. Arkadaşlar karakteri böyle bir tatlı ki.
Gülce vallahi ben gördüm mini minnacık.
<laughs> Bu arada karakterimin ismi de Şeker.
Şeker ne alaka mı?
<laughs> Bu arada e, az önce soğanımdan dedi.
Hayır, A M dedim.
Amen. Amen alaka. <laughs>
<laughs> Boş İşler Müdürlüğü.
Boş İşler Müdürü ne yapıyorsun lan?
Video çekiyor, video çekiyor.
Galerime
Düşürürsün, dikkat et bak. Şöyle şey sıpası, şöyle şey sıpası.
Eş.
Bak
Oo, çok küfürbaz biri.
Evet de. Bu arada senin tablet şarjdan çıktı.
Ne? Kim attı? Ben böyle bir sinirlenebiliyorum arkadaşlar. Ee, tableti şu an şarja takıyorum.
Arkadaşlar Yusuf'un hem tablet var hem kendi.
Te ya o benim tablet değil, babamın.
Bu arada arkadaşlar annenin telefonundan mı oynuyor derseniz kendi telefonu var.
Hayır. Evet, kendi telefonumla oynuyorum. Kaç yaşında adamım, kendi telefonum var be.
Bu arada adam değil Yusuf. Sadece
Ya Gülce.
Sen, sen dünyama girince.
Lan.
<laughs> Evet arkadaşlar, Gülce çok şirinmaz biri. Ben de böyle yapıyorum sinirlenince. Tamam.
Engelli. Ya Yusuf. Dur bir iki video çekecek.
<laughs> Allah'ım. Sana da A P K'na bak.
Video mahvediyor.
Video mahvoldu ya. üç tane video yükleyeceğiz şimdi. Beyinleri yanacak çocuklar.
<laughs> Acaba bu bu mu bu mu?
Lan bir bay. Sıfır saniye mi? O ne o? Evet arkadaşlar, ben zamanı geri aldım. Gülce fark etmiyor.
Ne alaka? <laughs>
Gerçekler böyle değil ama. Hiç almadım. Bu komik bir şakaydı. Ama heh, sandığa doğru bakan kapımız olacak. Aa, on beş dakika az kalmış. Ben de hızlı yapayım bari. Çünkü ben kanal doğurması yapmadım ama.
Arkadaşlar bu <laughs> Yusuf pardon. Yusuf bu, bu arada em, sen em, evini bir sonraki videoda tamamlayabilirsin.
E, önceki videoda ne yapmıştık? Senin şeyinle uğraşıyorduk önceki videoda.
Ne?
Yani öbür ikisini yayınlayacağımız video var ya, yayacağımız. Hani YouTube'da yayınlayacağımız.
He. He.
Orada senin şeyinle uğraşmıştık. Burada evle uğraşıyoruz. Her zaman başımızda bir dert var ya.
Arkadaşlar o videoyu izlemediyseniz çok şaşkın bir videodu.
Evet Allah. Orada Gülce giremedi, sinir olduk. Sonra abisine gittik, sorduk.
Ee, Yusuf,
İşte yükleyebilirsin. Yok la, yükleyemeyeceğim dedi. Sonra biz de sonra ben yükledim.
sonra Yusuf sonra Yusuf yükledi.
Bilgim olduğu için.
Telefonun şarjı bitti.
Nasıl ya? Hadi be.
Hayır hayır.
Hayır, o günden bahsetmiyorum Gülce. Bugünden. Bakayım yüklenmiş mi A P K?
Arkadaşlar bir tane e, köy videomuz var bizim.
Of!
Bir tane köy videomuz var bizim.
Evet.
Yusuf'la orada çıldırmıştık.
Çünkü Gülce girememişti.
Evet. Sonra telefonun şarjı falan bitmişti. Şarja takmıştık.
Tam giriyordu, şarja taktı girecekken.
Evet.
Sonrasını ben hatırlamıyorum ama Gülce ne olmuştu?
Ben, ben hatırlıyorum.
Ne oldu?
Ondan sonra Yusuf taşlar falan kazdı. Altınlar kazdı.
Altın kazmadım lan. Demir almıştım.
Demirler kazdı işte.
Hı?
Ee, ondan sonra da arkadaşlar e, video bitti.
Ulan hızlı yapsana.
Video bitti.
Evet, Gülce o videonun hatırladığıma göre tamamında Gülce yoktu. Hiçbiri, hiçbir kaydında Gülce yoktu o videonun.
Evet arkadaşlar, ondan sonra, sonra da video bitti. Video bi,
Sonra ben bir sinir krizi falan geçirdim.
bittiği anda Yusuf sinir krizi geçirdi. Sonra e, birlikte oynamaya başladık video çekmeden. Çünkü, çünkü bir daha bir, bir daha video çekemezsin gibi bir şey dedi Yusuf.
Ha yok, on beş dakikanın üzerinde video çekemiyorum ben.
Niye?
Kanal doğrulaması yap doğrulaması yapmadım. Neyse, ileride yapacağız artık onları arkadaşlar. Şey, kapılarımızı koyduk. Ben
<laughs> Bu arada arkadaşlar Yusuf hep Roblox oynuyor.
arada Minecraft videosu atıyorum. Zaten bir Lumber Tycoon iki oynamıştık arkadaşlar, hatırlıyorsunuz mu? elli abonede onun canlı yayın hali gelecek. Ve beni hala elli abone yapmadınız. Çok üzgünüm. Bak, bakın şimdi ben elli abone olunca çok mutlu oluyorum. Çok mutlu oluyorum ama olmayınca çok üzgün oluyorum. O yüzden kanalımıza abone olun. Like, like, like atın ve yorum butonuna basıp bir yorum bırakın.
Zillere basın. Arkadaşlar Yusuf'un ne dediğini anlamadıysanız şöyle dedi. Abone olup like atıp zillere basmayı unutmayın.
Hayır, bir de yorum atsınlar dedik. Zilleri de açsınlar ki yeni videolarımı kaçırmasınlar. Zil, ben ben yeni video attığımda direkt açanlar çalıyor. Tring diye.
Yusuf bu arada ben senin kanal kanalına bakmaya çalıştım. B- bütün atlarını yazdım yazdım çıkmadı kanalın.
Gülce bu video bitsin. Lan on beş dakika dolmak üzere.
Ya ben seni çakçı videoya da sana da.
Arkadaşlar ee, bir sonraki video mu olabilir mi bilmiyorum şu an. Oduna kır. O neydi? O neydi?
Enderman.
Ses. Enderman öyle ses çıkarmaz. Herobrine mi geldi lan?
<laughs>
Gerçi Herobrine kaldırılmıştı ama. Ada bir mod kullanarak çağırmıştı onu.
Kullansın olmadı.
Mod, mod, modsuz oynuyorum ben.
Ha.
Modum yok ki elimde. Olsa kuracağım yani.
Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım Yusuf'un videoyu.
Sakın. Aa, ne yapıyorsun lan? Gülce onları göremiyor ki onlar ya. Ben sadece görüyorum. Belki onlar da gördü. Bu ne be?
Arkadaş.
Allah'ını seversen.
Ar
Arkadaşlar üç dakika sonra videom vefat edecek.
evet.
Sonra yeni video açacağım ben. Oraya gelin.
Evet. Yusuf videodan sonra videoyla yapacak herhalde.
Evet arkadaşlar ben bir şey biliyorum. Ben video atarken sürekli hani şunları seçin diye. Oradan üç videoyu da seçeceğim, bakalım ne olacak.
Yusuf bir şey oldu.
Ne oldu? Ne?
Tamam. Hallettim. Ben çok uzman olduğum için. Yüklendi mi senin A P K'n?
Oldu. Ana.
Ana o neymiş? Ulan bu A P K de neymiş? Duraklattık sanki.
Ana. Ana.
Gül ya onu. Onu ben de var biliyorum. Bak o bende de var. Ana ne diyorsun? <laughs> Yo bende de var bu arada bak.
Bakayım.
Bak bende de var.
Niye öyle bir şey var?
Bilmem ki Huawei yaratıcıları tarafından eklenmiş.
Değil, ne değil.
Neyse arkadaşlar biz e, ışıklarımızı koyalım. Bu evde nasıl ışık olacak ya?
Arkadaşlar bu arada
Arka, arkadaş, arkadaşlar ben niye redstone lambasıyla yapıyorum? Açıp kapayabilmek için. <gasps> Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi.
onu ben biliyorum bir kere. Bir keresinde bir yerinde yapmıştım.
Hayır ben bunu, bu daha farklı bir şey Gülce. Bunların tepesine güneş paneli koyacağım.
Niye?
Çünkü akşam olduğunda yansınlar.
Akşam olduğunda mı yanıyor?
Evet onları ama akşam olmayacak ki oyunda. Neyse sonra ayarlarım ben onları. <gasps> Lan çok az kalmış. İki dak
Arkadaşlar.
İki dakikamız var. İki dakika içerisinde her şeyi halletmem lazım. Acele acele yaptım. Acele yaptım. Acele yaptım.
Arkadaşlar.
Acele yap.
Yusuf'un devirme taklidi.
Gün ışığı sensörü neymiş? Çık çık çık. Ya bu ne ya? Üf git.
Ne?
Çok kötü koktu. Yanıyor mu bunlar? Allah Allah. Bunlar yanıyor mu? Bir içeriden bakayım.
Yanıyor. Üstüne bas.
Tamam, geceleri yanacak şimdi bunlar. Bunlar şimdi sadece geceleri yanacaklar.
Ne?
Beyazsa güneş alıyorlar. Eğer morsa mavi, mor veya mavi ise de ay ışığı alıyorlar. Bu şekilde.
Ay Yusuf.
Ne?
Biz uzun zamandır bu oyunu oynamadık.
Ya Gülü. Ya bu niye yüklenmiyor? Evet arkadaşlar. Evimizin şimdiki hali böyle. Şimdi öbür part